Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle değişik farklı bir model daha çalışacağız. Bu modelimiz de iki renkten oluşuyor. Farklı bir yapımı var. Kolay, basit bir model. Böyle her şekilde battaniye ya da bir omuzunuza şal şeklinde yapabileceğiniz bir model. Öncelikle krem ipimizle başlayalım arkadaşlar. Alize'nin simli şal iplerinden altında taban olarak bu ipimle başlayacağım. Evet. Zincirimizi çekerek başlayalım. Uzun biraz zincir çekelim, modelin daha belirgin olması adına. Evet, biraz hızlı çekiyorum. Zincir olduğu için geçişlerim biraz. Evet, yeterlidir arkadaşlar. Şimdi modelimizi yapımına başlayalım. Şimdi başını bir defa doladım. 3 tane zincir sayıyorum. 4. zincire girelim. Burada ikili bir şekilde 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum, bir tane atlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzan şeklinde bir zincir çekerek tabanımızı oluşturalım. Bir zincir, 3 tane, iki defa da çektiğimiz ikili trabzan. Bir zincir, bir zincir atlayalım. İkinci zincire geçerek aralıklarla birer zincir aralıklarla 3 tane tekli trabzan, pardon, ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ikili trabzan.
Bu sırayı sonuna kadar devam edip tekrar döneceğim. Evet, son sıra sonuna kadar dolguyla bitiriyorum arkadaşlar. Dolguyla başladım. Dolguyla bitirdim. Aralarında bir zincir, üçer üçer ikili trabzan şeklinde. Evet. Şimdi modelimizi çevirelim. 3 zincir çektim. Aynı işlemi burada da uygulayalım. İkinci sıramızda ilk etapta koyarken bu şekilde ilerliyor. Taban olarak biraz yükseltmemiz gerektiği için ikinci sırayı da ilk sıradaki gibi ikili şekilde birer zincir, 3 tane ikili trabzan yaparak kremle devam ediyoruz. Sonrasında maviyle modeli koymaya başlayacağız. Bu sırayı da bu şekilde ikinci sırayı da bitiriyorum. Bakın iki sıra, iki sıralı bir şekilde ikili trabzanlar, 3 tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Üçlü dolgu şeklinde görünüyor. Şimdi mavi ipimize geçelim. Modelimizi uygulamaya başlayalım. Renkli olunca daha farklı görünüm veriyor. Bildiğiniz model olabilir. Çok basit. Şimdi ilk etapta buraya bir sık iğne ile birleştirelim. İpimizi aradan yürütelim. Bu şekilde 1, 2, 3, 2 zincir çekelim, pardon. Buraya da evet arkadaşlar, buraya 4 zincir çektim. Başını bir defa doladım. 2 defa da çektim. Tekrar bir defa başını doluyorum. Alttaki ilk yaptığımız dolgunun zincirinden uzatarak bu şekilde iki defa da çekiyorum. Başını bir defa doluyorum. Yanındaki tekli trabzanın içinden giriyorum. İki defa da çekiyorum. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Bir zincir çekiyorum burada.
Evet, arada bir tane atlıyorum. Diğer dolgunun içinden iki defa çekiyorum. Başını tekrar doladım. Tabanından giriyorum. Aradaki zincirlerden giriyoruz arkadaşlar. Bakın, bir defa doladım. Burayı birleştirmiş oluyoruz. Bir zincir çektim. Arada bir dolgu bıraktım. Trabzan. Bir defa başını doladım. İki tane kareyi ilk kareye geçerek bir tanesini atlıyorum ve birleştiriyorum. Başını bir defa doladım. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir zincir çektim. Aynı şekilde 1 2 bir defa doladım. Yanındaki diğer üçlü trabzana geçerek bu şekilde birleştirdim. Bir zincir, her birine batmış oluyoruz. Başını doladım. İki defa da çekiyorum ve birleştiriyorum. Çok sıkı çekmeden biraz uzatarak bakın bu şekilde olacak. Evet, bir zincir ve aradaki zincirlerin arasına giriyorum. Hemen yanındaki dolguya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan yapıyorum ve aynı şekilde trabzan yapar gibi ikisini birleştirirken de aynen iki defa da birleştiriyorum. Uzun ip görünümünde şeklinde görüntüsü oluyor ama burada bir çam modeli gibi bakın çok hoş, güzel duran bir model elde etmiş oluyoruz. Bir defa da başını doladım. Bu şekilde bir zincir. Diğer dolgudan bir tane başını dolayarak uç kısımda arada birer tane dolgu kalıyor. 3 tane trabzan yapmıştık. Aralarında bir tane kalarak devam ediyorum. Modelimizin yükseltmekteki amacımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir zincir tekrar çekelim.
Burada da evet 1 2 3 4 zincir. Burada sırayla 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Her bir zincirin üzerine bakın. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani modelimizi yükseltmiş oluyoruz. Bir zincir, 3 tane ikili trabzan. Evet, burada 3 ilk sırada yaptığım gibi bu işlemi de burada aynı şekilde uyguluyorum. Bir zincir, 3 tane ikili trabzan arkadaşlar. Bu modeli de bu şekilde uygulayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Burada ipimi koparmamıştım. Beyaz ipimi, kremimi buradan alarak bu şekilde sırayla ilerletebilirsiniz. 1, 2, 3, bu şekilde 5. Burayı kenar kısmını böyle kareyle. Şimdi buraya dolgu şeklinde 2 tane yapıyorum. Modeli ilk etapta dolgu şeklinde koymamız gerekiyor. Evet, burada ben arkadaşlar ilk başta karıştırdım. Şimdi kremimize başladık. 3 zincir çektim. Başını doladım. Burada 2 tane karemiz vardı en kenarda. Buraya girdim. Modelimizi buradan başlıyoruz. Başını bir defa doluyorum. Evet, buradan devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını bir defa doladım. Bakın. Burada da kremi tam tersi aralarına gireceği için bu şekilde ilerliyorum. Bir zincir. Başını bir defa doladım.
Yanındaki hemen ilk dolguya giriyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili bir şekilde. İkinci dolgularımızı biraz uzun çekiyoruz arkadaşlar. Sıkı çekmeyelim. Modelinizde asılma olabilir. Bakın. Bir zincir araya atladım. Başını doladım. Bu şekilde. Hemen yanındaki ilk trabzana giriyorum. Bir zincir. İki tanesini birlikte toplayarak birleştirmiş oluyoruz. Üçgen görünümünü veriyor. Burada da sanki 2 mille örülmüş bir örgü, şişle yapılmış bir örgü şeklinde model yapmış oluyoruz. Bir zincir. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Kenarında aynı uç kısmında yaptığımız gibi iki zincir olan kısımlarını bitirdim. Çevirelim modelimizi. Burada da 2 3 zincir çekiyorum. İkinci trabzana giriyorum. İkili bir şekilde trabzan yapıyorum. Bir zincir. Karemimizin ikinci sırasını yapmış oluyoruz. Bir zincir, ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın modelde bu şekilde ilerlemiş oluyor arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde bitirip tekrar size döneceğim. Evet, ikinci mavi ipimizi de bağladım arkadaşlar. Buradan koparmamıştım. Yürütelim kenardan. Bu şekilde ikinci modelimizi de koyalım. Evet, zincir olarak çekmiştim burada. 4 zinciri çektim. İkili bir şekilde alıyorum. Başını doluyorum. Aradan girelim. Hemen ilk trabzana batalım. İki defa da çekiyorum. Bir zincirimizi çekerek diğer arada bir trabzan bırakıyorum. Başını doluyorum.
Bu şekilde modelimizi uygulamaya devam ediyorum. Bir zincir, bir trabzan, aradan ilk sıramıza geçerek alttan topluyoruz. Buradan ikili bir şekilde bir zincir, ikili trabzan ve topladım. Bir zincir, bir tane trabzan atlıyorum, ikinciye geçiyorum. Ve sonrasında bir sıra 3 tane ikili trabzan yapıp modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın çok şık ve güzel bir model oldu. Böyle yeleklerde de kullanabileceğiniz, bebek yeleklerinde renkli 2-3 renk yapabilirsiniz. Bakın çok kolay, zevkli bir model. Şöyle arkası önü de aynı devam ediyor. Umarım modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Size şöyle göstereyim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoma tekrar buluşmak dileğiyle. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.